Herkese merhaba. Bu videoda size Design Wizard'da dikey mozaik resimleri nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Mozaik resimler sayesinde nasıl bir web sitesi hayal ediyorsanız tam olarak aynısını hayata geçirebilirsiniz. Design Wizard'ın bu özelliği sayesinde ana sayfanıza ekleyeceğiniz fotoğrafları dilediğiniz şekilde konumlandırabilirsiniz. Ben ana sayfama gördüğünüz gibi son derece etkileyici bir bölüm ekledim. Peki bu görüntüyü nasıl elde ettim? Gelin en baştan birlikte yapalım. on iki satır ve on iki sütundan oluşan bir mozaik düşünün. Bu mozaikte resimler nasıl sıralansın istiyorsanız basit bir hesaplamayla bunu yapabilirsiniz. Ben bu alanda üç tane fotoğraf kullandım. Sağdaki fotoğraf bire iki oranında, soldaki iki fotoğraf da bire bir oranlarında. Öncelikle sol alt tarafta yer alan yeni bölüm ekleye tıklıyorum. Mozaik resim dikey yazısının üstüne tıklıyorum. Görselin üzerine tıklıyorum ve hem fotoğrafımı ekleyebileceğim hem de üzerinde düzenleme yapabileceğim bir alan açılıyor. Görsel seçe tıklayıp fotoğrafı dosya çekmecemden yüklüyorum. Eğer dosya çekmecenizde bulunmayan bir fotoğraf eklemek isterseniz yükleye tıklayıp bilgisayarınızda bulunan herhangi bir fotoğrafı dosya çekmecenize kaydedebilirsiniz. Ben görsellerimi dosya çekmeceme eklemiştim. Buradan ekleyeceğim fotoğrafın üzerine tıklıyorum. İsterseniz fotoğrafınızı web sitenizdeki herhangi bir ürüne ya da kategoriye yönlendirebilirsiniz. Bunu yapmak için slash işaretinden sonraki bölümü kopyalıyorum ve U R L kutucuğuna yapıştırıyorum. Alternatif metin kutucuğuna ilgili bir anahtar kelime yazabilirsiniz. Eğer isterseniz fotoğrafınıza ürün de ekleyebilirsiniz. Bunun için ürün ekleye tıklıyorum. Ardından ürün sayfamı açıyorum ve yine slash işaretinden sonraki bölümü kopyalıyorum. Görsele ürün eklediğinizde sitenize giren kullanıcılar görselin üzerinde küçük bir nokta görür. Bu noktaya tıkladığınızda ürünün minik bir fotoğrafı belirir. Bu fotoğrafın ne tarafta görüneceğini buradan seçebilirsiniz. Zamanlama bölümünü kullanarak fotoğrafın belirli bir tarih aralığında ana sayfanızda görünmesini isteyebilirsiniz. Ben ana sayfamda sürekli olarak kalmasını istediğimden herhangi bir zaman aralığı seçmiyorum. Eğer isterseniz fotoğrafın üzerine başlık, yardımcı başlık ve metin ekleyebilirsiniz.
Bu başlıkların renklerini mozaik resim genel ayarlarından değiştirebilirsiniz. Birazdan size o alanı da göstereceğim. Düğme eklemek isterseniz düğme metnine harekete geçirici kısa bir metin ekleyebilirsiniz. Ben düğme kullanmadım ama eklersem eğer bu şekilde görünecek. Metni resmin üzerine hizalamak için metin hizalama alanından ayarlama yapabilirsiniz. bire bir oranındaki ilk fotoğrafı ekledim. Şimdi aynı yöntemi kullanarak diğer iki fotoğrafı da ekleyeceğim. Fotoğraflarımı ekledim. Gelelim mozaik resim ayarlamalarını yapmaya. Mozaik resim dikey yazısı üzerine tıklıyorum. Tam genişlik ve ortalanmış olarak iki şablon genişliği seçeneğimiz var. Ben ortalanmışı seçiyorum. Mozaik fotoğrafların arka planına resim ekleyebilirsiniz. Bunun için arka plan resmi bölümünden görselinizi seçebiliyorsunuz. Filtre etkisi yaratmak için arka plan rengi ekliyorum. Arka plan resim şeffaflığı ayarını ise filtrenin etkisini artırıp azaltmak için kullanabilirsiniz. Arka plan resim şeffaflığı oranını artırdığımızda resim daha net görünür, azalttığımızda ise resim daha flu görünür. Üst boşluk ve alt boşluk ayarlarından mozaik resimlerin üst ve alt boşluklarını dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu bölümdeki başlık, yardımcı başlık ve metin kısmı ise mozaik resimlerin üst bölümüne eklenecektir. Ben başlıkların ortalanmış olmasını istiyorum. Bu yüzden orta seçeneğine tıklıyorum. Başlık renklerini ise bu bölümden düzenleyebilirsiniz. Ben siyah olarak tercih ettim. Resimler alanında mozaik resimlerinizin hangi düzende görüneceğini belirleyebilirsiniz. Hazırladığım mozaik resimlerde gördüğünüz gibi iki tane sütun var. Sütun sayısı alanından iki sütunu seçiyorum. Daha fazla resim eklemek isterseniz resimler yukarıdan aşağı doğru sütun olarak eklenir. Resimler arasındaki boşluğu buradan belirleyebilirsiniz. Ben boşluksuz kullanmayı tercih ettim. Resimler içinde yer alan başlıkların renklerini resim başlıklar ve açıklamaları alanlarından belirleyebilirsiniz.
Kaplama rengi seçtiğinizde eklediğiniz mozaik fotoğraflara filtre etkisi katarsınız. Ben fotoğrafların tonu yeşil olduğu için yeşil tonlarında bir filtre ekleyeceğim. Bu yüzden kaplama rengimi yeşil olarak belirliyorum. Kaplama rengi opaklığını azaltarak yeşil filtrenin görünümünü yumuşatıyorum. Eğer dilerseniz mozaik resim alanınızın üstüne ve altına etkileyici grafik şekillerde ekleyebilirsiniz. Ters yırtık sayfa şeklini seçiyorum. Separatör rengi için biraz önce belirlediğim kaplama rengine benzer bir yeşil tonu seçiyorum. Yüksekliği dört olarak ayarlıyorum. Şimdi alt separatör için de aynı yolu izleyeceğim. Tüm ayarlamalarımı yaptım. Gördüğünüz gibi son derece estetik bir görüntü elde ettim. Arzu ederseniz bu alana istediğiniz şekilde resimler ekleyebilirsiniz. Sütun sayısında değişiklik yapmanız yeterli olacaktır. Design Wizard'da tek sınır sizin hayal gücünüz. Videoyu beğenmeyi, hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bizi takip almayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.